Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım, geldik bir deste seç günümüze daha. Evet, hadi bakalım deste seç severler, neredeyseniz çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin, bir toplanın bakalım bakalım. Bugünkü sorumuz, aklımdaki kişinin benimle ilgili eylemi, hamlesi ne olacak? Evet, deste seç olarak yapacağız arkadaşlar. Bugün bu sorunun cevabını deste seçte arayacağız. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle, tabii ki her zaman olduğu gibi kendi kolektifimi niyet alıyorum. Yani YouTube kanalımın aboneleri, diğer kanallarımın takipçileri, aboneleri, danışanlarımı, dostlarımı ve arkadaşlarımı kolektifime alarak şöyle bir kartlarımı sizler adına kesiyorum. E tabii ki siz de bu kolektifte olmak istiyorsanız kanalıma abone oluverirsiniz bir zahmetçik, tamam mı? Evet, hadi bakalım şöyle bir rezone olun, odaklanın, niyetinizi alın, aklınızdaki o kişinin sizinle ilgili hamlesi ne olacakmış bir sorun bakalım bakalım. Biliyorsunuz ben deste seçte olsa bütünden odaklanmayı seviyorum. Eğer ki deste seç sevmiyorsanız, ki haftada bir güncük yapıyorum artık, bunu da e, mazur görün çünkü deste seç severleri de kırmak istemiyorum. Sizler her biriniz benim için ayrı ayrı çok kıymetlisiniz ve hepinizin düşüncelerini önemsiyorum, değer veriyorum. O yüzden de her birinizin gönlünü yapmaya çalışıyorum. O yüzden de bir güncük de olsun bu deste seç sevmeyenler de e, izleyin. Şöyle yaparsınız. E, her desteği dinlersiniz. Hangi deste size uyuyorsa onu seçersiniz ya da üçünü birden dinleyip kendinize uyan kısımları alırsınız. Yani bu o kadar e, atla deve bir şey değil yani sonuçta. Evet arkadaşlar, şimdi bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmuyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait cevaplar arıyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp iletişim hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Diğer kanallarımın linkleri de videolarımın altında var. Oradan da takip edebilirsiniz ve yazabilirsiniz. Şimdi ilk destemizi oluşturmak adına kartlarınızı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Ve her zaman dediğim gibi kolektifime en doğru mesajları almaya niyet alarak kartlarınızı çekiyorum arkadaşlar.
Bakalım. Bu arada hep söylediğim gibi kartlarımı daha çekerken de rezone olabilirsiniz. Evet, bu kart bana, bu deste daha böyle, bu kartlar daha yakın geldi. Ben bu desteği seçeyim de diyebilirsiniz. Evet, bakalım. Bakın kendisini nasıl attı. Evet, demek ki mesaj var. Bir tane daha aldık mı? Tamamdır. Evet, şöyle yine şuradan bir deste daha oluşturmak istiyorum. Şu, o üç tane birden geldi. Evet, iki tane daha aldım mı tamamdır dedim. Zaten kendisine attı. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gördüğünüz gibi desteleri oluşturdum. Evet, kartlarımızın içinden kartları seçerek ayrı desteler oluşturduk. Şimdi şöyle bir odaklanın bakalım. Tabii ki biliyorsunuz, deste seç severler çok iyi biliyor. Ben destelere obje koymayı çok seviyorum. E ne yapıyoruz? Objelerimiz muhteşem. İlk destemize kalp objesini koymak istiyorum. İkinci destemize kelebek objesi koymak istiyorum. Üçüncü destemize de taç objesi koymak istiyorum. Kraliçenin tacı. Evet. Şöyle bir bakın. Evet, bu arada sanırım kraliçenin tacı e, diye bir takipçim de var. Buradan da ona <laughs> sevgiler olsun. Evet, şöyle bakalım. Odaklanın. Tekrar bir e, hangisi size cazip geliyorsa bir seçin bakalım. Önce kalp destemizle başlamak istiyorum. Evet. Aklımdaki kişinin benimle ilgili hamlesi ne olacak sorusuna ilk kalp destemizle başlamak istiyorum. Evet, bakalım bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili hamlesi ne olacakmış? Ay ne güzel, aşk geldi, aşk, aşk geldi arkadaşlar. Bu destede aşk geldi. Nasıl görüyor musunuz kalbin enerjisini? Ya bu kadar olur, çok güzel. Şimdi arkadaşlar, bir kere o niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı. Yine bu videoyu izlediğiniz andan itibaren bir geri sarı, sarın bakalım. Geçtiğimiz iki saat, iki gün, iki hafta, iki ay içi ya da ikili bir tarihte bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk yaşamışsınız. Böyle bir şeyler istediğiniz gibi olmamış, sizi üzmüş, kırmış. Hatta o kadar bu ilişkide kendinizi verimsiz ve yalnız hissetmişsiniz ki Sanki her türlü bu ilişkide tutunduğum her şey elimde kaldı, istediğim gibi olmuyor. Bir kısırlık, bir verimsizlik var bu ilişkinin üzerinde. Ama her şeye rağmen ben aşığım. Evet, karşımdaki kişi de bana aşık düşüncesi ya da niyeti içinde olan e, enerji hakim bu kartlarda. Şimdi arkadaşlar o niyet ettiğiniz kişiyle hala bağınız devam ediyor. Üstelik burada bir de aile bağı, akraba bağı, can bağı ve gönül bağıdır aynı zamanda. Bu bağlar da bir şekilde mevcutta var olarak gösteriliyor. Şimdi aklınızda o niyet ettiğiniz kişide de aynı şekilde size aşk ve sevgi bağının devam ettiğini veriyor kartlarım. Size bazı yalanlarla bakın, size söyleyeceği yalanlar var ve bu, belki de daha önceden e, size e, yine yalanlarla gelmiş olabilir. E, hatta e, bu konuda kafasında mahkeme de yapıyor. Yani e, böyle hani yine aynı şekilde mi gitsem, böyle bazı e, acaba sahte davrandığımı hisseder mi? Hani bir e, sahtelik mi yapsam, e, gerçek olmayan e, bir şeylerle ona e, harekete geçsem. Çünkü bakın size gelmeye çok çekiniyor. Çünkü sizin iki kişi arasında olduğunuzu düşünüyor. Belki gerçekten iki kişi arasındasınız. Belki de e, ailenizle e, bu niyet ettiğiniz kişi arasında kaldınız ya da başka bir durumda söz konusu olabilir. Ama burada gerçekten sizinle ilgili çok mücadele ettiğini ve savaş verdiğini e, veriyor kartlarım. Bu arada dışarıdan da sokak satıcısı da geçiyor. Yani çok enteresan. Onun sesi karışmıyordur diye umut ediyorum. Evet arkadaşlar, e, bu desteği seçenler <laughs> böyle karışık oldu biraz ama e, arkadaşlar aklınızdaki kişi size arayıp aramama konusunda çok ciddi bir mücadele ve savaş veriyor. Sizinle ilgili eyleme, hamlesi size aramak, sahte de olsa, yalan da olsa bir şekilde size sürprizle gelmek, kafasında çok mahkeme yapıyor, ikilemleri çok fazla. Çünkü dediğim gibi sizi e, iki kişi arasında görüyor. Belki hayatınızda biri olduğunu düşünüyor ya da gerçekten var. Ya da bu kişi illa hani e, ilişki anlamında değil, belki aileniz, belki arkadaşlarınızla kaynaklı da ikilemlerde olduğunuzdan dolayı çekinceleri var olarak gösteriliyor. Evet, güzel geldi arkadaşlar. Bakalım şimdi gelelim kelebek objeli destemize. Evet, kelebek objesini seçen canım gönüldaşlarım. Bakalım sizlere nasıl mesajlar gelecekmiş. Aklımdaki kişinin hamlesi, eylemi ne olacak diye sorduk. Bakalım ne olacakmış. Şimdi Aklınızdaki kişiyle çok zorluk yaşamışsınız bu desteği seçenler. Özellikle geçtiğimiz onlu zamandan beri aranızda e, biraz da dış etkenlerden kaynaklı zor durumlarda kaldığınız ya da zorluk yaşadığınız konu ya da olaylar gündeminizde mevcutmuş. Şimdi bu yüzden dolayı da belki de dargınlık, kırgınlık ya da iletişim sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Ama ve lakin gerçekten fiziksel ve psikolojik olarak şu anda aklınızdaki kişinin kendisini iyi hissetmediğini ve iyiye gidebilmek adına da size bir hamle yapması düşüncesi içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Ama bu hamle aslında sizinle karşılıklı gelip ciddi bir konuşma yapmak. Çünkü burada bakın aranızda hala güçlü bir bağ var. Hatta kendi egosundan şunu da söylüyor aklınızdaki kişi. Ben senden çok şeyi istedim, diledim, rica ettim, yapma dedim, etme dedim ama sen hala inatla bunları yapmaya, söylemeye neyse devam ettin. Yani hep dediğim gibi arkadaşlar, siz size ait olan kısımları alıverin burada. Bu yüzden dolayı da evet aklınızdaki kişi bir şekilde size ulaşmak istiyor ama sizde en büyük sıkıntısı tekrar kavga, tartışma ve bir münakaşa yaşamak korkusu çok fazla. Hatta bu yüzden dolayı ben gene tartışırsak, gene münakaşa edersek ona karşı, yani size karşı zalimkar, otoriter, belki de baskıcı, onu böyle kıracak, dökecek tavırlara bürünebilirim. E bu yüzden dolayı da daha sonra sıkıntı yaşarız. Aslında bir şeyler onun zannettiği gibi değil diyor. Aslında aklınızdaki kişi gerçekten burada çırpınıyor yani. Bu yüzden de zaten çok takıntı yapmış. Ama inanılmaz özgüvenli bir insan. Özellikle kendisiyle bağlantılı özgüveni çok yüksek. Sizin ona olan duygularınıza da özgüveni çok yüksek. Yani sizin hala e, onu düşündüğünüzü, sevdiğinizi çok net bir şekilde biliyor. Ama dediğim gibi kavga ya da münakaşalardan kaynaklı aslında e, size gelmek istiyor ama hani böyle hatta belki yemekli içmekli bir ortamda, ne bileyim işte belki evinize gelir, belki onun evine gidersiniz ya da e, ne bileyim restoran olur, kafeterya olur, bir oturup konuşmayı düşünüyor ama en büyük korkusu kavga ve münakaşa. Bu kavga ve münakaşa korkusu yüzünden de kendisine de hakim olamayacağını bildiği için şu anda iletişimsiz kalmayı tercih ediyormuş ona göre. Tamam mı? Evet, bakalım şimdi kraliçe tacından gelecek mesajlar neymiş? Şöyle kraliçe tacımızı seçenler için bakalım nasıl bir mesaj gelecek. Evet. Şöyle güzel enerjimizi gönderelim. Aklımdaki kişinin hamlesi, eylemi ne olacak diye sorduk.
Anam, bu desteği seçenler Napolyon. Bu desteği seçenlerin aklındaki kişi Napolyon'muş. Hakikaten kraliçe tacına uygun geldi. Gördüğünüz gibi para enerjisi yüksek. Derdi imanı para, işi gücü para, iş, işkolik. Bak güç, imparator enerjisi de geldi. E, maddi ya da manevi anlamda böyle güçlenme derdinde. Onun eylemi, hamlesi tamamen kendine ait. Yürüyen ego anam bu. Direkt kendini düşünen, bencil, egoist, maddiyat odaklı, madde odaklı bir şahıs yani. Şimdi ben ne diyeyim burada? Şimdi aslında çok da güzel iki kart var bak. Her iki taraf da birbirine takıntılı. Yani siz e, ama ikinci plandasınız. Bunu, bu niyet ettiğiniz kişi de birinci plan, ilk plan, güç, maddiyat, para, dediğim gibi Napolyon bu. Bu Napolyon Bonaparte. Yani e, buna çare yok. Bu işkolik, e, tamamen güç odaklı bir şahıs. Şimdi bakın arkadaşlar, burada zaten aranızda bakın bir de yurt dışı kartı geldi. Belki siz yurt dışındasınız ya da o niyet ettiğiniz kişi yurt dışında, ya ülke farkı var ya şehir farkı var aranızda. Yani mesafe olarak da verdi. Şu anda dengede ve stabil kalmayı tercih ediyor sizinle ilgili. Dediğim gibi tamamen maddiyata odaklı olduğunu veriyor kartlarım. Sizinle bağlantılı daha önceden sanki böyle bir atılım yapmış. Belki size ulaşmak istemiş. Belki de siz bir girişim yaptınız ama istediğiniz sonuca varamadınız. Çünkü bir rahatsızlık da burada söz konusu. Hala ayrı, dargın, kırgın ya da küs de olabilirsiniz bakın. Küslüğü de veriyor burada. Belki iletişim halindesinizdir de şehirler ya da ülkeler ayrıdır. Çünkü burada yani ayrılığı her türlü e, şehir ayrılığı olarak da düşünebilirsiniz. İlla tamamen kopmuş bir ilişki de diyemeyiz. Ama dargın ve kırgınlığı da temsil eder ama ona rağmen de hala her iki tarafında aklının birbirinde olduğunu da verir. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişi gerçekten çok takıntılı ve saplantılı bir karakter. Bir şeyleri böyle kafasına çok kuruyor, aşırı derecede kurmuş, büyütüyor, abartma e, potansiyeli de yüksek. Bu yüzden dolayı da size karşı iki yüzlü, yani sizi özlese bile özlemiyormuş gibi, sizi sevse bile sevmiyormuş gibi, işte sizi istese bile istemiyormuş gibi davranan bir şahıs olduğunu veriyor. Bu yüzden de şu an pek eyleme geçmeye niyeti yok hayatım bunun. Baştan söyleyeyim size. Şu an sadece dengede ve stabil kalmayı düşünüyor.
Aa, şöyle de bir şey var. Her türlü benim diyor takıntı yaptığı bir insanım. Ben de ona takıntılıyım. Bir şekilde tekrar zaten iletişime geçtiğimiz zaman da şu an bazı rahatsızlıklar var aramızda. Ben şu an tamamen akıl, şuur, mantık üçgeninde dengede stabil hareket etmeyi tercih ediyorum. Biraz zamanı ve akışa bıraktım. Zaten uzaklaştım bir şeylerden. E, araya giren biri ya da birileri de oldu. Bakalım bir zaman ne gösterir modunda duran e, bir e, karakter olarak verildi. O yüzden dolayı bu desteği seçenler e, pek bir eylem ya da hareket beklemeyin bu ara. O niyet ettiğiniz kişiden. Çünkü o tamamen kendine e, Müslüman derler ya <laughs> aynen öyle. Şu an e, kendine çalışıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.